Evet arkadaşlar, bugün size Aydıncık'tan e, ayaklı tarih dediğimiz tarih gibi bir adamla sohbet edeceğim.
<laughs>
Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam arkadaş.
Adın neydi dayı senin?
Halil Sarıbaş.
Halil Sarıbaş. Kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz kırk beşte kırk ikiliymiş şimdi kırk beşte yazmış babam.
Ha, kırk iki o zaman maşallah seksen üç yaşındasın.
Yani, seksen.
Ha, seksen iyi maşallah. Sağlığın sıhhatin iyi değil mi?
Çok iyiyim, çok iyiyim Allah'a şükür ya.
Ha. E, e, maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Peki e, önceden nerede yaşardınız siz? Daha önceleri bu Aydıncık'a gelmeden
Karaseki'nin Hazma Mahallesi'nde yaşadım.
geçimi neyle yapardınız o zaman?
Geçiciyle, deveyle, davarla geçinirdik ya. Deveyle, davarla.
Ha, deveniz var mıydı?
Vardı, vardı. Deve güttüm ben ya. Beş sene deve güttüm.
Ha, maşallah o zaman tam bizdensin, tam yörüksün.
He. Aynen, aynen.
Ha, ha, has yörüksün.
Yerliyoruz ya, yerliyoruz. <laughs>
Yörükler zaten sıcak kanlı olur, böyle tez canlı olur.
Evet, evet. Evet.
Zaten sen de hemen insana sıcak kanlı olduğun belli, hemen konuşman falan.
Evet.
Eş, e, e, eskiden hiç başına olaylar geçti mi?
Öyle öyle.
Davar güderken falan.
Çok, çok, çok.
Ne biçim olaylar geçti hiç?
Davarı canavara da yedirdim. Dalaktan öldü de kestim, yüzdüm. Bir günde on geçi yüzdüğümü bilirim ben bir günde. On geçe bıçak.
Ha, şey mi? Öl, ölür müydü?
Ölürdü dalaktan, dalaktan ölürdü ya. On geçe bıçaktım bir günde biliyorum yani.
Ha. Ha. E, çadırınız var mıydı?
Çadır işi yoktu bizde.
Ha.
Keçe vardı, keçe.
Ha, keçe vardı.
Keçe vardı, keçede kaldım ben.
Peki nereye göçerdiniz?
Vallahi Selbeli,
Yaylaya?
Sana.
Selbeli Gökbelen'e çıkardım.
Ha, deveyle göçerdiniz.
Selbeli Gök. Alıştan dibine konardım, Alıştan dibine.
Biliyorum Alış Dağı'nı.
Ha, Alıştan dibine.
Ha, peki deveyle mi göçerdiniz?
Deveyle göçerdik. Deve bitti.
Oh. Ha.
Katırla göçer. Katır da gitti, motorla göçer oldu.
Ha. E, şimdi burada ev kapızda mı?
Kapızda kapızda.
Hmm, seram var.
Sere var. Serecilik yapıyoruz. Başka bir yaptığımız da yok işte.
Ha. Peki eski zaman mıydı, şimdi mi?
Vallahi eski zaman bundan iyiydi yani. Şimdi iyi değil. Evet, maddi durumları şey de insanlık bir tek. İnsan, insanlık bir tek.
İnsanlık mıydı?
Kardeş, komşu birbirine yakınlık yok. Eskiden öyle değildi, eskiden öyle değildi ya.
Ha. Eskiden insanlar birbirine sargınıydı.
Evet, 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 evet.
Ha, insanlar ondan sonra üç kağıtçı yoktu eskiden.
Şimdi insanlık bitti ya. Yok, yok. Allah'ın adamıydı.
Ha, şimdi millet hep üç kağıtçı olur.
Evet, evet.
Ha, doğru maalesef.
Bir yere güvenilmiyor, güvenilmiyor yani.
Güven kalmadı diye.
Güven bitti.
Ha, kaç çocuk var?
Beş çocuk var benim.
Beş çocuk var maşallah. Allah.
Üç karıdan beş çocuk var.
Üç karı mı?
He, üç karıdan beş çocuk.
Üç, ula üç, üç mü evli?
Üçe, he,
Helal olsun koca be.
Ha, helal olsun.
üç karıdan beş. He.
Hep rahmetli mi oldular?
İkisi rahmetli oldu, biri sağ.
Ha, ha.
He. Yedekte oldu mu daralmıyor. <laughs>
Ha, yedekte var dedi.
He.
<laughs> Allah gani gani rahmet eylesinler.
Amin, amin.
E, çocuklar nerede? Çocuklar buralardadır.
Çocukların biri Afyon Merkez Karakol'da polis, biri Konya'da üniversitede, biri Suriye'de uzman çavuş, biri tonelde makine şoförü, biri de yanında ev kadını eve veriyordu.
Ha. Ha.
Biri de ev.
Maşallah çocuklar hep okumuş ha.
Ee, e, çocuklar hep ya sağda solda.
Ha. Zaten sarı başlar. Yörükler akıllı olur ya, yörükler.
Yanımda yoklar yani.
He, yörükler akıllı olur, yörükler.
Evet evet yani vallahi ben cahilim de gene de iyiden yani şey değilim yani.
Ha. Ha.
Babam okutsa ben belki bir öğretmen oldum. Babam okutmadı beni ya.
Ya o zaman da okul falan.
Geçi götürdü, hep geçi, geçi. Geçi götürdü, deve geçi.
Ha. Ya tamam da o zaman da okul da yoktu ya bu dağlarda.
Ya vardı işte bizim zamanında yok, açıldı da.
Ha, ge.
Benim sonundanlar okudu, beşi çıkıp da bir boktan anlamazlar yani. Benim mektubu falan yazarım, hesabı yaparım.
Ha.
Her şey aklım erer benim yani.
Ha. Ha, doğru.
Ee, cahilim de her şey aklım erer yani.
Ha, ha. Ha.
Mektubu falan yazıyorum ben. Yani cahil değilim.
E, babam bilir mi sen babamı?
İyi bilirim İbrahim Ağa, iyi bilirim ya. Berber İbrahim dedim mi de namlıydı yani.
Ha, burada o zaman tek berber o mu vardı?
Evet, Koralı'yla o vardı. Bir de Hasan vardı. Hasan da polis oldu. Bir Hasan orada bir kurtar diye bir kurtar diye bir kardeşini okudu gitti o da ya.
Ha, şey, tamam tamam. Ha.
Bir kurtar.
Peki babam da hiç tıraş oldun mu?
Aa, dört, ya hiç etmezse on sefer etmiştir. <laughs> On sefer tıraş olmuş.
Ha, tıraş ettin. O zaman sen buraya geleli çok olmuştur ya. Ha, gerçi o zaman.
Ben gerçekten yener çıkardık. Gelindir yerine çıkardık hazneden yani.
Ha ha.
Devamlı yerine çıkardık biz yani.
Eskiden araba yoktu. Hep yayan mı gider geldiniz?
Ya, ya ne malıyla enerji, bir gübre çekiliyordu eskiden arkadaş, burada bir gübre çekiliyordu.
Ha, davar gübresi.
Davar gübresi satarlardı, burada komisyon olurdu, orada satar, yere götürürdü, ana bırakın, yere giderdi, gelirdi yani.
E bu Aydıncık'ta eskiden liman falan varmış yani.
Var, vardı, vardı.
Bu. Sen aklın eriyor mu la?
Eriyor, vapur geliyordu, buradan askere gittiklerini biliyorum ben.
Ha.
Vapura binip de askere gittiklerini biliyorum yani.
O eskiden doğru.
He. İskeleden vapura bindiler kayığıyla.
Bir de
Aa, o kadar güzel evlendiği taş vardı. Taşla deve güderim.
ha.
O vapur kalkar seyrettim ona gitti yani.
Ha, deve deve deme deve güderdin ha.
Denizden, denizden asker gitti buradan. Deve giderdim ben, deve, deve.
O zaman şimdi deveyi görsen sen onun nasıl
Ben askerde deveye bindim, ağanın evine deveyle vardım. Bu, sen bizdensin dediler ya.
ha.
Ben dedim çok gittim bu deveye ağa dedim ya.
<laughs> Askere deveye mi bindin?
Askerde de ya ben huduttaydım.
Ha.
Düşmanlar geliyor deveyle.
Ha.
Bugün deve bizim hududa geçmiş, deveyi getirdim. Çıkardım suya, çapraz taktım. Yanımda bir arkadaşla devreye. Deveyle vardık. Ağa Orada İran, İran neydim ben. Ha dedi, bu dedi bizden bu deve herkes binip de gelemez böyle dedi.
Ha.
Dedim ha ben bu deveyi beş sene güttüm dedim. Beş sene dedim. Oo ben sana dedim deyivereyim bunun boz devesine deyivereyim. Kukurdin'de deyivereyim, mayasına deyivereyim ben sana dedim.
Hı.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ee, Allah uzun ömürler versin sana. Sağ ol.
Amin, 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 amin arkadaş.
Görüşmek üzere.
Amin arkadaşım, amin.
Ha, sağ, sağ ol.
Çok çok selam söyle.
Babama selam söyleyin. Sağ, sağ ol.
Çok selam söyle hoca, çok.
Sağ ol. Sağ ol.